Buse Varol'un oğlu Burak paylaşımı sevenlerini korkuttu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son günlerde eşi Alişan ile olan boşanma haberleri nedeniyle gündemden düşmeyen oyuncu Buse Varol'un son paylaşımı hayranlarını üzdü. Hayranları mesaj yağmuruna tuttu. İki çocuk annesi Buse Varol'un son paylaşımı üzdü. Oğlu Burak'ın bir gözünün şiş olduğu fotoğrafı paylaştı. Ve altına şu notu düştü: gözü çok kötü oldu ve nazar emojisi koydu. Burak'ın oynarken düştüğü iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.